o indi. Google download için sonuçlar. Ben nasıl bunu? Anne indireceksin aşağı indir. Aşağı indir. Evet. <laughs> Anne orası Siri konuşma yani yalnız. Tamam Google. Aç. Google app for android'i açıyorum. Aç. Açmadı. Ne bileyim ben anlamadım ki bu işten bir şey. Bazılırsa sana. <laughs> Anne hani aşağıya yık belki Google'u bulursun. Yok ya bulamadım ben bu salakların bu şeyden bir tık Artık konuşmayacağım. Tamam konuşma zaten Siri geri zekalı. Yazayım. Ne yazayım? Google amca yazayım. Ha. <laughs> <laughs> Google amcaya yazayım. Şöyle değil Ne? Neyi biliyoruz ki? Neyi? Çift şey, boşluk. E E E E Billy No Başladık. Evet canım yukarıdaki. Bunu istiyorum. H. Bunu istiyorum hayatım. Ama sen yine anlamaz. Belgeseli yaz bari. Üf. Ne istiyoruz belgesel? Ay ne? i̇şte. belgesel canım. Hı, tamam bunu istiyorum. Bu. Çık. Tamam. Enter. İnşallah çıkmaz. Ne etkiler yıldız biliyoruz ki hakkında bilgiler. Tamam bunu istiyorum. Nasıl izleyeceğim? Oyuncular bunlarmış. Süper. Film mi bu? Yok. Türkçe versiyonu yok mu ya? Türkçe versiyonu yoksa... Anne o kadın nasıl izledi o zaman? Ha tamam buldum. Ya buldu ya. Allah'a bile dua et. Çıkmasın diye. Bir sana çıktı de. Akıbet. Bu da akıbet mi yok ki? Şu da var. Ne yapayım, çocuk? Da bir Düş. Şimdi ben sevben şey müzik yükledim oradan istediğim kadar çalıyor. Hayır. Sen doğru yaptın. Annem. Şu anda şarkı çalıyor. Annem belki sözler çalıyor. Orada annem de dans ediyordu. Şöyle yapıyor.